Biri toprak, öteki su. Önce kara ağacın köklerinde kavuştular. Sonra da dallarına kadar hayat olup aktılar, yeşerttiler kara ağacı. Kaderin hakikati Sultan ve Ömer'in elinden yerini buldu. Onlar sevdalarıyla zulmü bitirdiler ve kara ağacın destanını yazdılar.
Hala söylemeyecek misin cinsiyetini? Ne dedi paşa kadın sultan?
Ömer, az kaldı doğuma, az daha sabret.
Bugün rüyamda bir oğlum olduğunu gördüm. Gözleri bal rengiydi. Öyle güzel gülüyordu ki bana.
Aynı rüyandaki gibi olacak Ömer. Öyle güzel gülecekti sana. Oğlumuz.
Oğlumuz. Oğlumuz dedin, değil mi?
Oğlumuz dedim.
Duydun mu Karaağaç? Oğlum oluyor benim! Oğlum oluyor! Şükürler olsun.
Düşündün mü hiç? Ne koyalım adını?
Adı belli. Osman. Babamın hatırası, ruhu oğlumda hayat bulsun. Osman Ağa gibi yiğit, Osman Ağa gibi adil olsun. Ayrılık nedir bilmesin. Acı düşmesin gönlüne. Yurdunda, toprağında büyüsün. Sevdasından ayrı kalmasın. Kalbi hep iyilik bulsun. Güzeli sevsin. En güzeli. Benim gibi.
Ömer, benim hiçbir şeyim yokken bu hayat bana seni verdi. Senin sevdanı verdi.
Şimdi o sevda bize bizim canımızdan bir can bahşetti. Bizim canımız, oğlumuz, her şeyimiz. Kaderi nasıl olur bilmiyorum. Ama senin gibi olsun istiyorum. Senin gibi baksın. Senin gibi sevsin. Senin gibi gülsün. Babasının oğlu olsun yeter bana.
İyi ki senin gibi bir annesi var. Merhametle, iyilikle, güzellikle büyüyecek oğlumuz.
Ve sevdamıza şahit olarak. Oğlum, beni duyuyorsun biliyorum. Ben bu adamı çok seviyorum. Ben senin babanı çok seviyorum.
Oğlum şahit ol. Annenle benim kaderim, ruhum, kalbim Karaağaç'ta bir oldu. Ömrümün sonuna kadar da bir olmaya devam edecek. Sen şahit ol.